Sizlere. Selam sana hücrelerde bensiz olan genç. Selam sana ey yılları heba olan genç. İstikbalim gitti diye hayıflanma sakın. İstikbalin değil ruhundur Allah'a yakın. O yalancı istikbale bir perde indir. Gerçek yarın unutma bir gün senindir. Ey ekmeği çalınanlar selam sizlere. Ey rütbesi sökülenler selam sizlere. Kardeş veya arkadaştır diye evleri, ocakları dağıtılan ülkü devleri. Selam size, üstünüze müdür bakışlar. Bir gün olur tarih, elbet, elbet ülkücüleri alkışlar. İnşallah otuz bir Mart'ta tarih Sinop'ta topyekün ülkücüleri alkışlayacak. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sinop'ta Türkiye'li Belediye Başkanı ifade etti. Boyabat Belediye Başkanı da güzel söyledi. Tarih yazacaksınız. Yalnızlığımıza çakalların güldüğü günlerde ocaklarımızı terk eden, kemik yalamaya giden, arkamızdan kahpece, kancıkça pusu kuranlara inat, tarih yazacaksınız inşallah. Sinop, Türk milliyetçileri için Türk devletinin önemli olduğu kadar önemli bir ilimizdir. Maalesef Sinop'ta yıllar boyu Türk milliyetçileri hak ettiği sonucu alamamıştır. Sinop hep sosyal demokrat olarak anılmış, maalesef solun kalesi olarak ifade edilmiştir. Bugün Sinop'ta bizi bir şekilde duyacak olan Cumhuriyet Halk Partilere seslenmek istiyorum. Ama hangi Cumhuriyet Halk Partilere? Mustafa Kemal Atatürk'ün askeri olmaktan gurur duyan Cumhuriyet Halk Partilere, Türkiye Cumhuriyeti ile gurur duyan Cumhuriyet Halk Partilere seslenmek istiyorum. Ey Cumhuriyet Halk Partili Sinoplular, Mustafa Kemal Atatürk sevdalısı Sinoplular, bugünkü Cumhuriyet Halk Partisi Abdullah Öcalan hayranı, Selahattin Demirtaş sevdalısı, P K K aşığı bir C H P. Bu C H P asla Cumhuriyet Halk Partisi'nin C H P'si değil. Dolayısıyla Sinop'taki Cumhuriyet Halk Partililer artık ayet gibi, hadis gibi İnadına C H P sevdasını bırakmalılar. Cumhuriyeti Cumhuriyet Halk Partisi kurdu diyerek yalandan Cumhuriyet düşmanı olanların oyunlarına gelmekten yollarını ayırmalılar. Çünkü Cumhuriyeti Cumhuriyet Halk Partisi kurmadı. Cumhuriyeti Yüce Türk Milleti Mustafa Kemal Atatürk'ün askerleri kurdu. Bugünkü Cumhuriyet Halk Partisi'ne baktığınızda H D P destekli seçime gidiyor. H D P kim? P K K'nın taşeronu. H D P kim? Bebeğin, askerin, polisin, imamın şerefsizce katline ferman veren hainlerin partisi H D P bugün C H P'yi destekliyorsa Sinop'taki C H P'li aklını başına almalı ve demeli ki eyvah, eyvah ben ne yaptım, ben ne yapıyorum, bu C H P benim değil, bu C H P Mustafa Atatürk'ün değil, bu C H P vatan hainlerine hizmet edenlerin olmuştur. Sayın İl Başkanım söyledi. Biz de biz, bir de bizden ayrılanlar var. Sinop'ta da var. Ülkücülüğü kendine bırakmayan, başbuğun yolundan gittiğini söyleyen, ablasının koltuğunun altına sığınıp H D P, C H P ip bir olmuşlar da dahil şunun hesabını Türk milletine vermeliler. Adı Nurettin Soyer, Ankara Sıkıyönetim Savcısı, merhum Başbuğumuz Alparslan Türkeş başta olmak üzere üç yüz ülkücüye idam istedi. Yetmedi, bir gece zindanından sabah saat beşte imamın yanına gelip de Mustafa sana helallik vermeye geldim dediğinde imamı duymayıp, imamın her Mustafa feryadına ses vermeyip, sonunda elini yüzüne kavuşturup amin dedikten sonra buyurun neye gelmiştiniz diye imama soran ve imam Mustafa sana helallik vermeye geldim. Biraz sonra idam olacak, ipe gideceksin. Tövbe et demeye geldim. Ama baktım ki sen göğe bakıyor, gülüyor, göğe bakır kendi, kendi kendine konuşuyordun. Seni delirdi zannettim.
Aklını yitirdin diye düşündüm. Ne oldu Mustafa? Ne olursun delirme Mustafa. Senden sonraki ülkücü nesillere ağabeyiniz idam korkusuyla delirdi dedirtme Mustafa dediğinde yine tebessümle gülerek hocam, hocam dünyada kaç insan vardır ki Allah'ın ona öleceği anı bildirmiş olsun ve ona tövbe etme imkanı fırsatı versin. Hoca der ki öyle bir insan yok. Ölümü kimse bilemez. Yanıldın der. Yanıldın. Ben ölümü biliyorum. Ben biraz sonra ölüme gidiyorum. Göğe bak. Bak görebilirsen sen de bak. Ön kuzu Özmen, İmamoğlu Recep Aşatlı Gülsaz'a saf saf dizilmişler, beni bekliyorlar. Bana, bana gel Mustafa diyorlar. İşte onlara kavuşmanın mutluluğuyla gülüyorum. Onların yanında yerim ayrılmış olmanın mutluluğuyla gülüyorum. Ve biraz sonra öleceğimi Rabbim bana nasip etti, bildirdi. Onun için tövbe ettim, hamdolsun Allah'a deyip idam sehpasına çıktığında yaşasın Türk milleti, yaşasın Türk devleti, yaşasın ülkücüler ve Türk milliyetçileri. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek kendi sandalyesine tekme vurup şehit olan Mustafa Pehlivanoğlu'nun katilinin adı Nurettin Soyer. Ve bu katilin evladı İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı adayı oluyor ve bir de utanmadan diyor ki babamın her yaptığıyla gurur duyuyorum diyor. Babamla gurur duyuyorum diyor. Ve bu ipe giden ipsizlerin, sapsızların lideri de diyor ki kişi babasından dolayı suçlanamaz. Babası diyor ülkücüleri asmış olabilir, öldürmüş olabilir ama oğlunun ne kabahati var? Şimdi ben soruyorum, Boyabatlı Hasan Kara'ya soruyorum. Allah'ı varsa, vicdanı varsa soruyorum. Mustafa Pehlivanoğlu'nun katilinin oğluna nasıl oy vereceksiniz? Nasıl bir arada olacaksınız? Biz ülkücüler olarak, Türk milliyetçiler olarak ezildik, yıkıldık, dövüldük ama hiç eğilmedik.
Biz ülkücüler ve Türk milliyetçileri olarak tek başımıza da bırakılsak hep dik durduk. Çünkü biz bıyıklarımızın terlemediği yaşlarda, gencecik delikanlıların yaşlarında yemin etmiştik. bin dokuz yüz seksen öncesinde ezan susmasın, bayrak inmesin, vatan bölünmesin diye çocuk yaşlarımızda yemin etmiş, etmiş ve demiştik ki Allah'a, bayrağa, vatana, millete ve Kur'an'a yemin olsun. Şehitlerim, gazilerim emin olsun. Ülkücü Türk gençliği olarak komünizme, faşizme, kapitalizme ve her türlü emperyalizme karşı mücadelemiz sürecektir. Mücadelemiz milliyetçi Türkiye'ye, Turan'a kadardır. Yılmayacağız, yıkılmayacağız, başaracağız, başaracağız, başaracağız. Allah Türk'ü korusun ve yüceltsin. İşte o yemine sadık kaldık ve sadık kalanlar olarak bugün bu salondayız. Erfelek'te, Türkeli'de, Boyabat, Ayancık'ta, Gerze'de Milliyetçi Hareket Partisi'nin üç hilalini burca dikmeye ant içtik. Sinop'ta ant içtik. Dolayısıyla biz bizim dışımızdaki herkese sesleniyoruz. Diyoruz ki Milliyetçi Hareket Partisi sizin evlatlarınız, sizin kardeşleriniz, sizin çocuklarınızın olduğu, menfaat gözetmeyen, şahsi hesap yapmayan, sadece Allah rızası için mücadele eden insanların bir partisidir. Bu partiye sahip çıkılmalıdır. Milliyetçi Hareket'in belediye başkanları Sinop'un makus talihini yenecek. Solculara bakıyorum. Yıllardır inadına C H P'ye veriyorlar Sinop'u. Ne değişti Sinop'ta? Göçen göçene, gurbete giden gidene, işsizlik diz boyu, aş yok, ekmek yok. Gençlerin hayalleri kırılmış, hayalleri tükenmiş. Ne değişti? Efendim aman biz kazanalım da gerisi önemli değil. Filancılar gelmesin de ne olursa olsun. İş, aş, ekmek olmayan yerde huzur olmaz. Açlığın olduğu yerde anarşi olur. Milliyetçi Hareket Partisi'nin adayları iş için geliyor, aş için geliyor, ekmek için geliyor, memleket için geliyor, Türkiye için geliyor.
Öyleyse bunlara destek verilmeli. Bunlara destek verilmediği gibi arkadan kuyu kazanlara bir çift sözümüz var. M H P'nin oyuna göz dikenlere bir çift sözümüz var. Özellikle otuz büyük şehirde ittifak yaptığımız AK Partililere sesleniyorum. Biz otuz büyük şehirde sizin adaylarınızı destekliyor, Cumhur İttifakı diyoruz. Sizse on yedi yıldır Sinop'ta bir iş yapamadınız. Gelin bu sefer kapatın partiyi, M H P'yi destekleyin. Bu işin nasıl yapıldığını dost düşman herkese gösterelim. Herkes görsün. Biz milliyetçi hareketçiler olarak yirmi dört Haziran'da Cumhur İttifakı'na zerre halel getirmedik. Sözümüzden dönmedik. Liderimizin sözünü yere düşürmedik. Adalet ve Kalkınma Partisi Türkiye'de yüzde kırk bir buçuk oy aldı. Milliyetçi Hareket Partisi de Türkiye'de yüzde on bir oy aldı. Sayın Cumhurbaşkanı da yüzde elli iki buçuk aldı. kırk bir buçukla on biri topladığınızda elli iki buçuk ediyor. Demek ki Milliyetçi Hareket'e oy veren yüzde on birin tamamı liderinin sözüne sahip çıkıp oyunu Recep Tayyip Erdoğan'a vermiş. Öyleyse AK Partililere artık diyoruz ki gelin bu sefer değiş tokuş yapıp ödeşelim. Milliyetçi hareketçileri destekleyin. Belediyecilik nasıl yapıyormuş gösterelim. Sinop'ta turizm nasıl gelişiyormuş gösterelim. Sinop'un gençleri nasıl iş aş sahibi oluyormuş gösterelim. Boyabat yeniden nasıl canlanıyormuş gösterelim. Neymiş efendim Boyabat'ta eskiden Hasan Kara varmış, şimdi çıkmış, ülkücüler orada oy alamazmış. Hasan Kara, aklımızla oynama, haddini bil. İşine gücüne bak Hasan Kara. Sen git, sen git İstanbul Beyoğlu'nda aday yapılan komünist Alper Taş'tan yardım iste, ülkücülerden değil. Sen git İzmir'in H D P'li P K K'lı komünisti Tunç Soyer'den yardım iste, ülkücülerden medet umma. Ülkücüler ne yaptığını ne yapacağını iyi bilirler. Efendim yıllardır bu davaya hizmet ettin. Ettin de bu dava sana ihanet mi etti? Ne yaptı bu dava sana kötülük olarak? Belediye başkanlığı ise yaptın. En iyi yerlere geldin. Bizden kötü bir söz mü duydun? Sana bir haksızlık mı ettik? Bir yanlış mı ettik? Neymiş efendim? M H P C H P'lileşiyor diye M H P'yi terk ettiler. Hatırlayın, Mansur Çamaşlı, Yavaşlı bir herif var. Dolanıyor Ankara'da. iki bin on dörtte M H P'den ayrılırken niye ayrıldı biliyor musunuz? Devlet Bahçeli M H P'yi C H P'lileştirdi diye ayrıldı. Şimdi de tam C H P'nin kucağına oturdu, kalkamıyor da. Nasıl olacak şimdi Mansur Hasan bu iş? C H P ile kol kola girdiler. C H P ile can cana oldular. C H P ile yan yana oldular. Bir de yazıp çiziyorlar. Yahu diyorlar, M H P'liler, ülkücüler, siz bu Recep Tayyip Erdoğan'la nasıl bir olacaksınız canım? Bu Recep Tayyip Erdoğan size demediğini bırakmadı. Bu Recep Tayyip Erdoğan milliyetçiliği ayaklar altına aldı. Bu Recep Tayyip Erdoğan bozkurta hayvan dedi. Bu Recep Tayyip Erdoğan size şunu dedi, bunu dedi. Dedi mi? Dedi. Recep Tayyip Erdoğan bize çok şey dedi. Dedi de biz Mekke müftüsü müyüz? Recep Tayyip Erdoğan'dan geri mi kaldık? Herif bir dediyse biz beş dedik ya. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı AK Partili beni yedi defa mahkemeye verdi hakaretten ya. Recep Tayyip Erdoğan benim dinle, dediklerimi dinlese beni idama gönderir ya. Biz az mı dedik? Ama bir on beş Temmuz'u hep birlikte yaşadık değil mi? Şerefsiz okyanus ötesindeki sümüklü bir hainin piçleri bu ülkeye el koymak istediğinde biz ülkücüler vatan mevzu bahisse gerisi teferruattır dedik ve bu ülkeye sahip çıktık. Ve o gün dedik. Ve o günden bu tarafa ne değişti biliyor musunuz? Çok şey değişti biliyorsunuz. Düne kadar T C yazıları kaldırıldı, doğrudur. Ne mutlu Türk'üm diyene yazıları kaldırıldı, doğrudur. Ama on beş Temmuz'dan sonra el ele veren Devlet Bahçeli ile Tayyip Erdoğan, Sur'da, Şırnak'ta, Yüksekova'da, Van'da, Hakkari'de beş bin P K K'lı köpeği birlikte çukura gömdüler. El ele veren Devlet Bahçeli ile Tayyip Erdoğan, Kuzey Irak'ta Barzani'ye Kürdistan kurdurmadılar. El ele veren Tayyip Erdoğan'la Tayyip Erdoğan'la Devlet Bahçeli, Afrin'e yüz bin bozkurtunla giren Devlet Bahçeli'nin sözüne uyan Recep Tayyip Erdoğan bir gece ansızın Afrin'e girdi, beş bin P K K'lı köpeği çukura gömdüler. El ele veren Devlet Bahçeli, Recep Tayyip Erdoğan, şimdi Münbiç, Tel Abyad, Sincar diyorlar.
Ve o gün Türk milletinin hasretlerine yanlış yaptı denilen Recep Tayyip Erdoğan Şanlıurfa'da Türkçü Nihal Atsız'dan şiir okudu. Yiğitler, kahramanlar can verir bayrak olmaya diye. Yine Rabia işaretine bile bizim birlikteliğimizden sonra bir isim buldular. Ne dediler? Tek devlet, tek millet, tek bayrak, tek vatan. Dolayısıyla bizim birlikteliğimizle Adalet ve Kalkınma Partisi ile geldiğimiz nokta aynı şeyleri paylaştığımız nokta oldu. Israrla niçin hala AK Parti ile bir oluyorsunuz diyenlere bu salondakiler olarak şu cevabı verin. Ülkücü katilleriyle bir olmaktansa elinde ülkücü kanı olmayanlarla bir olmak şereftir, namustur bizim için. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, oyun büyük, tezgah büyük, plan büyük. Bu oyunu Devlet Bahçeli bozduğu için Kemal Kılıçdaroğlu başta olmak üzere hepsi Devlet Bahçeli'ye saldırıyorlar. Devlet Bahçeli beka sorunu diyor, Tavukçu Muharrem zeka sorunu anlıyor. Çünkü geri zekalı olduğu için anlayabileceği başka bir şey yok. Beka sorunu var. Belki Türkiye'de beka sorunu yok. Boyabat'ta beka sorunu yok. Ama Türkiye'de beka sorunu var. Eğer Cumhur İttifakı yüzde ellinin altında oy alırsa meşruiyet tartışması başlatacaklar. Eğer Cumhur İttifakı yüzde ellinin altında oy alırsa başkanlık sistemi onaylanmadı deyip referandumdan geçmedi diyecekler. Venezuela'ya bir gece yarısı tweet atan sarhoş Trump bir gece yarısı da Türkiye'ye tweet atacak ve diyecek ki Recep Tayyip Erdoğan'ı başkanlıktan aldım, Kemal Kılıçdaroğlu'nu başkan yaptım diyecek. Allah korusun işte o gün sokaklar büyük bir panik yaşayacak. Türkiye büyük bir kaosa gidecek. Amerika'nın beş bin tır silahla Suriye'de beklettiği P Y D, P K K, D A S H Allah korusun Türkiye'ye saldırıya geçebilecek. İşte o gün beka sorunu başlayacak. Devlet Bahçeli de o günü bugünden gördüğü için çıldırıyorlar, deliriyorlar. Çünkü hepsi Pensilvanya'daki sümüklüden talimat alıyor ve söz verdiler onlara. Recep Tayyip Erdoğan'ı da düşüreceğiz, Türkiye'yi de düşüreceğiz, Devlet Bahçeli'yi de düşüreceğiz dediler. Ama biz Türk milliyetçileri olarak Sinop'tan hepsine buradan sesleniyoruz. Türkiye'yi düşürmeye alayınızın gücü yetmez Allah'ın izniyle.
Siz bakmayın Türkiye sevdalısı gözüktüklerine. Az önce söyledim. Beyoğlu Belediye Başkanı Alper Taş kıpkızıl bir komünist. Tunç Soyer H D P'li bir Marksist. Şimdi İYİ Parti'de olduğunu söyleyip de kendine ülkücü diyenler bunlara nasıl oy verecekler? AK Parti'nin Sinop Belediye Başkanı adayına bakın, muhtemelen anamallı bir adamdır. Yani kimseye zararı yoktur. Ama şimdiki Sinop Belediye Başkanı adayına bakın C H P'nin mutlaka kıpkızıl bir komünisttir. O zaman soruyorum, iktidar bu komüniste oy vermeyi göze aldığınızda Sinop'un belediye başkanı milliyetçi hareketçi kardeşime niye oy vermiyor? Niye onu desteklemiyorsunuz? Niye bu dokuz tane sekiz tane vatan evladını desteklemiyor? Niye bunlara oy vermiyorsunuz? Biz size hizmet etmek için çıktık yola. İnşallah en iyisiyle hizmet edeceğiz. Bu salonda bulunanlardan rica ediyorum. Partimize sahip çıkın. Davamıza sahip çıkın. Liderimize sahip çıkın. Ülkemize sahip çıkın. Bayrağımıza sahip çıkın. Suriyeliler diyorlar Türkiye'ye geldi. Niye geldi? Onlar niye geldi bilemem ama eğer Türkiye karışır ve bir savaş yaşarsa bizim gideceğimiz dünyada başka toprak yok. Ya istiklal ya ölüm diyerek bu vatanda yaşayacağız ve öleceğiz biz. Onun için bugünden davamıza, hareketimize, bayrağımıza, liderimize sahip çıkalım. Bu inancı gözlerinizde görüyorum. Bu birlikteliği gözlerinizde görüyorum. Asla kimsenin tezviratına, dedikodusuna, fitnesine müsaade etmeyin. Dedikodu fitne aramızda yayılıyor, yayılmasına fırsat vermeyin. Rahmetli Başbuğumuz Alparslan Türkeş'in bir sözü var, diyordu ki, dedikodu, fitne, fesat, gıybet, iftira size Bizans'tan geçme kötü bir hastalıktır. Bu hastalık büyük devletlerin, büyük milletlerin, büyük davaların yıkılmasına, yok olmasına sebep olmuştur. Ülkücüler, Türk milliyetçileri, bu hastalığı sizde de görüyorum. Ya bu hastalığı terk edin ya da bu hareketi terk edin demişti. Onun için fitneden, fesattan uzak duracak, davamıza, hareketimize sahip çıkacak ve Sinop'ta bayrağı en yükseğe dikecek ve hep birlikte ayağa kalkacağız. Sinop'u biz canlandıracağız. Sinop'ta dokuz ışığı yeniden biz dalgalandıracak, biz yakacağız. Hep birlikte ayağa kalkacağız. Sinop'u almaya var mısınız? Bu nasıl varız ya?
Sinop'u alacak mıyız? Evet! Tayyip'in dediği gibi oldu. Hiç çıkmadı sesiniz. Sinop'u alacak mıyız? Evet! Sinop'u alacak mıyız? Evet! Sinop'u alacak mıyız? Evet! İnşallah hep birlikte ayağa kalkacağız. Ne diyor şair? Sakarya, saf çocuğu masum Anadolu'nun, divanesi ikimiz kaldık Allah yolunun. Sen ve ben gözyaşıyla ıslanmış hamurdarız, rengimize baksınlar kandan ve çamurdarız. Akrebin kıskacında yoğurmuşsa bizi kader, aldırma bu dünya böyle gelmiş böyle gider. Bana kefendir yatak, sana tabuttur havuz, sen kıvrıl ben gideyim, son peygamber kılavuz. Yolunun, varlık onun, gerisi angarya, yüzüstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya. İnşallah otuz bir Mart'ta hep birlikte ayağa kalkacağız. Allahsızına, ipsizine, sapsızına, Afrin'e, Suriye'ye ne diyeceğiz? Ne mutlu! Ne mutlu! Ne mutlu! Allah Türk milletinin yar ve yardımcısı olsun. Allah Sinop'ta birliğinizi ve dirliğinizi bozmasın. Zafer Hakka inananların olsun. Zafer Türk milliyetçilerin olsun. Sağ olun, var olun.
w w w nokta vitrinhaber nokta com Sinop'un haber vitrini.